Ağlama anneciğim. Ağlama ne olur. Evet, istemiyorum.
Dory. Dory.
Hı.
Dory, ne oluyor gecenin bir körü?
Baba, Dory uyur yüzermiş. Hep uykusunda konuşuyor.
Dory bu uykusunda sürekli konuşur.
Tornavidayı verir misin? Şunu tamir edeyim.
Ama baba, ya yine uykusunda yüzerse?
Canım bir kerelik bir şey olduğundan eminim. Artık uyuyabilir miyiz lütfen? Dory, Dory.
Dory!
Bir şey hatırladım ama mümkün değil. Değil mi? Tamam. Hani bazen aklıma bir görüntü gelir ve bunu daha önce gördüm dersin. Daha önce kelimesini kullandım demek ki. Ee, bir şey hatırlıyorum. Ne anlatıyordum ben ya?
Disney Pixar sunar.
Ailem buralarda bir yerdeler. Onları bulmalıyım.
Unutulmayacak bir macera ama Dory büyük ihtimalle hatırlamayacak. Kayıp Balık Dory.
Çok önemli bir şey hatırladım.
Önemli bir şey mi? Nedir?
Midye falan mıydı neydi?
Hayır, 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 hayır.
İstiridye. Hmm, yumuşakça. Bir şey bilmiyorum ya.
Midyeyi unut.
Bu yaz yüzmekten vazgeçmeyin.